Herkese merhabalar. Bugün size yeni getirmiş olduğumuz wireless kontrollü ampullerimizi tanıtacağız. Şimdi kutumuz böyle. Hem iOS'ta hem Android'de kullanabileceğiniz wireless kontrollü ampullerimiz bunlar. Şimdi kutu böyle geliyor ve kutumuzu açıyoruz. Kutunun içinde iOS ve Android için uygulamalar için barkodlar mevcut. Kutu içeriğinde bir tane wireless adaptör, ampullerle telefonunuz arasındaki bağlantıyı kurmak için wireless adaptör. Bu wireless adaptörün güç kablosu ve 3 tane ampul çıkıyor. Wireless'lı ampul. Bu ampullerin bir tanesi çok renkli olan, istediğiniz renk skalasını oluşturabileceğiniz bir ampul. İkinci ampul beyaz wireless'lı ampul. Ve son ampul kutudan çıkan. Bu da sarı ve beyaz ağırlıklı, isteğe göre değişebilen wireless kontrollü 7 wattlık ampullerimiz. Şimdi nasıl çalıştıracağız? Biz iOS için nasıl uygulama yüklendiğini gösterelim. Fakat Android'deki uygulama yüklemesi de iOS'la aynı. Buradan şöyle bir barkod okuyucu indiriyorsunuz. Barkod okuyucuyla burada gördüğünüz barkodu okuttuğunuz zaman, URL'ye git dediğiniz zaman uygulama zaten Apple Store'da ya da Android Market'te çıkıyor. Sonra indir diyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra kurulumu uygulama zaten çok kolay. Onları da daha sonra göstereceğiz. Şimdi telefonunuza uygulamayı indirdikten sonra aç diyoruz. İşte uygulamamız bu. Zaten size nasıl kurulum yapılacağını burada tek tek gösteriyor. Birazdan bunu adaptörle ampulü birbirine bağlayıp kontrolünün nasıl yapıldığını tek tek göstereceğiz zaten.
Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Şimdi kuruluma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Wireless adaptörü prize taktık. Telefonumuza programı indirmiştik zaten. Şimdi telefonumuzda Wi-Fi'yi açıyoruz. Ve şu çıkan altında da yazıyor zaten. Wireless hattı seçiyoruz. Wi-Fi olarak bağlandı şu an. Şimdi ampullerin kurulumuna geçelim. Daha önceden indirmiş olduğumuz programı açıyoruz. Burada zaten anlatıyor nasıl yapmanız gerektiğini. Fakat ben uygulamalı olarak göstermek istedim. Şimdi setting kısmından yeni tanıma giriyorsunuz. Burada her şey barkodla yapıldığı için burada barkod okuyucuya bastığınız zaman ampul otomatik tanıyacaktır zaten. Ampulün üstündeki barkodu okutuyoruz. Barkoda, yani bu seçtiğimiz ampule yeni bir isim vermemiz gerekecek. Bu sadece single color, yani beyaz ampulümüz. Buna beyaz diyorum ve kaydediyorum. Şu an fişe bağlı olmadığı için test etmiyorum. Direkt OK diyorum ve kayд. Şimdi ikinci ampulümüzü de tanıtalım. İkinci ampulümüz de çok renkli olan ampulümüz. Yine üzerinde barkod numarası var ve yine yeni şeyden barkodunu okutuyoruz. O kendi kurulumunu otomatik yapacak. Siz sadece buraya, bu da renkli ampulümüz full color. Buraya işte çok renk olarak ismini verelim ve kaydımızı tamamlayalım. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi ampullerimizi taktık. Nasıl çalıştığı konusunda aplikasyon üstünden, yani uygulama üstünden size bir gösterelim. Telefonunuzda uygulamayı yüklemiştik. Ampulleri de uygulamaya tanıtmıştık. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Şimdi yakın olan ampul renkli ampulümüz. Burada hazır renkler mevcut. Sistem zaten yüklediğinizde sistemde size otomatik olarak gelecek şeyler bunlar. Böyle bastığınız zaman ışık otomatik olarak değişiyor.
Bu renkli ampulümüz. Buradan da tanıtmıştık sizinle beraber bir renkli olan ampulümüz. Buradaki renklerden istediğiniz bir rengi seçebiliyorsunuz. Böyle oynayabiliyorsunuz. Bu skala üstünde istediğiniz renge getirip orada bırakabiliyorsunuz. Burada timer'ı var. İstediğiniz gibi saati ayarlayabiliyorsunuz. Buradan saati ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda zamanlayıcısı var. Burada değişik aktivasyonlar var. Mesela alarm gibi, uyarı gibi. Şöyle buradan durdurabiliyorsunuz. Şimdi ikinci ampulümüz, uzaktaki ampulümüz beyaz olan. Oradan beyazı seçelim. Onu da aktive edelim. Gördüğünüz gibi onu da buradan ayarlayabiliyoruz. Düşürebiliyoruz ya da yükseltebiliyoruz aydınlığını. Gördüğünüz gibi normal bir ampul kadar ışık veriyor ve normal bir ampulden daha az enerji sarfiyatı yapıyor. Şu renkliyi de beyaza çekelim. İşte gördüğünüz gibi ampullerimiz şu an uygun bir şekilde yanıyor. Üçüncü ampulü takmadım bilerek. O beyaz ve sarı. Bunların gibi kullanılışı aynı. Herhangi bir değişikliği yok. Beyazda burada dediğim gibi değişik şeyler seçebiliyoruz. Mum ışığı konfigürasyonu gibi. Buradan da ışığımızı şu şekilde değişik bir ambiyansta çalıştırabiliyoruz. Buradan farklı seçeneklerden seçebilirsiniz. Çalıştırabilirsiniz. Mum ışığı gibi. Hepsi bu kadar.